Mi geldiniz? Böyle bir şey olmaz ki. Yani video çekiyoruz. Çok yer kaplarsınız. Tamam, hadi bakalım çekelim. Evet. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber bir video çekiyoruz Pokemon World'da. Evet, biliyorsunuz kanalım adı Lps Bilgili Miniş ama değiştirmek istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün etkinlik zamanı vakti ve yapacağımız şey bir Pokemon Rotom telefonu arkadaşlar. Böyle. İsterseniz böyle de açabilirsiniz. Rotom diye bir Pokemon var arkadaşlar. Telefonunuzun içine girdiğinde bütün her yeri tanıyor ve söylüyor. Mesela bu Pokemon'un ismi ne? Litten, kedi Pokemon ve ateştir. Düşünün. Mesela nehirlerin ismini de söylüyor. Her şeyi söylüyor bu telefon. Şimdi bu telefondan yapacağız. Evet arkadaşlar. İhtiyacımız olan malzemeleri gösteriyorum size. Bir kırmızı keçeli kalem. Keçeli kalem olmayabilir. Boya da olabilir mesela. Boya size böyle akrilik boyayla daha kolay olur ama benim akrilik boyam olmadığı için ben bu kalemle yapacağım. Evet. Sonracığıma dur şunu şuraya alalım arkadaşlar. Sonra bir tane ıslak mendil üstü kapağı lazım. Islak mendilin üst kapakları oluyor ya arkadaşlar. Şöyle açıyorsun, içinden şey alıyorsun. İşte ondan bir tane lazım arkadaşlar. Bir de bundan. Şuraya koyayım. Bu en önemli. Bu da makas. Makas lazım bize. Sonra bir kalem. Bir silgi. Evet, silgi de lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar son olarak da aman nerede o arkadaşlar? Arkadaşlar son olarak bir tane kağıda ihtiyacımız var. Şimdi bundan ilk önce kağıdımızı hazırlamak için kağıdımızdan azıcık keselim şöyle ki kağıdımız israf olmasın. Çünkü başka zamanlarda da kullanabiliriz. Evet. Tamam. Kağıdımız böyle. Tamam.
Miyav, düştün mü? Bak sen şurada yat, tamam. Evet, sen böyle dur. Tamam. Arkadaşlar, sonraki malzemelerimizde bir tane Pritt ve boyalar. Evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ama arkadaşlar başlamadan önce size bir şey soracağım. Hiç Pikachu'suz bir Pokemon kanalı gördünüz mü? Ben gördüm mü acaba bilmiyorum ama Pikachu neredesin?
Pika Pika.
Pikachu gelir misin?
Pika Pikachu.
Evet, Pikachu merhaba de.
Pika Pika.
Evet arkadaşlar, benim yaptığım dev Pikachu. Gengar nerede?
Pikachu. Pika Pika.
Tamam. Gengar sen de gel hadi. Gengar. Evet. Bu da benim yaptığım dev Gengar'ım. Size şurada kenarda bekleyin. Dur, Pokeball'un içine alayım size ama. Tamam. Gengar sen şurada dur. Pokeball'un içine alacağım şimdi size. Tamam, aldım arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim ya arkadaşlar. Şunlar hiç uslu durmuyor. Doğru değil mi ya? Sürekli düşüyorlar. Pikachu seni de içeri alayım.
Pikachu.
Tamam. Pikachu şurada dur. Tamam arkadaşlar, aldım içine. Şimdi siz de mi alsam? Evet, hepinizi alıyorum. Evet arkadaşlar, birkaç kişi kaldı. Ve onları da tabii içine almazsam şimdilik burada kalacaklar. Togepi'ciğim. Niye merak ettin aşkım?
Toge Toge
Tamam Togepi.
Toge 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 Togepi.
Tamam Togepi. Tamam Togepi, istediğin yere dön ya da ben seninle uğraşmayayım. Tamam arkadaşlar. İlk önce bu kapağımızı alıyoruz ve renklendiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, bakın. Böyle. Ben boyayayım hızlıca. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar her tarafını boyadım. Ama bu bir süre sonra böyle turunculaşabilir. Eğer keçeliyle boyarsanız. O yüzden günlük üstünden geç, böyle şey olduğunda istediğiniz zaman üstünden geçebilirsiniz kalemle. Yani biliyorsunuz, yani bu şey olabilir, turunculaşabilir, boyası biraz çıkabilir. O yüzden bazen yine bundan kullanmanız lazım. Mesela bunun hep boyası çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Göstereyim size.
Şöyle turunculaşıyor. Şuraları turunculaşmış. Ama ben boyuyorum arkadaşlar. O yüzden güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar bu tarafında aynı şekilde boyamamız lazım. Evet. Şimdi boyuyorum arkadaşlar. Siz bekleyin. Ben hemen kamerayı durdurup boyayacağım. Evet arkadaşlar, böyle boyadım. Şimdi bunu ben kurumasını beklemeyeceğim. Siz bekleyebilirsiniz. İlk önce şimdi bunu bir kenara alalım. Togepi'cim lütfen bunu korur musun?
Toge toge.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kağıdımızı alalım. Bu bir kağıdımızı alalım. Arkadaşlar yani. Şimdi Rotom'un üstündeki şeyleri yapacağız. Şimdi başlayalım. İlk önce yüzünü çizmeye çalışacağım. Ben önce kamerayı durdurayım. Çizince açıyorum. Evet arkadaşlar, çizdiğimiz böyle bir yüz. Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar. Başlayalım boyamaya. Bu sefer size renklerini göstermek için böyle boyayacağım. Evet. Şimdi mavimizi çıkartalım. Ve gözlerinin şu kısmı arkadaşlar. Bakın. Bu kısmını iyice boyayalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi de sırada kırmızıyı bulmamız lazım arkadaşlar. Herkes kırmızısını çıkarsın arkadaşlar. Çünkü şimdi kırmızıyla işimiz var. Kırmızıyla da şöyle etraflarına boyayacağız. Evet. Şunu şöyle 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 şöyle. Tamam arkadaşlar. Boyamayı bitirdim. Böyle arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz üstündeki şeyi çizeceğiz. Beraber çizelim hadi. İlk önce şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir çizgi. Sonra böyle çekiyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle indiriyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle. Böyle. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Sonra son olarak da bir tane üçgen yapıyoruz. Şimdi de bunları boyayacağız. Evet. Ben kurşunla boyamayı tercih ediyorum. Siz istediğinizde boyayabilirsiniz. Kurşunla da, keçeliyle de. Ben kurşunla boyamak isterim.
İsterseniz taşırabilirsiniz. Sorun olmaz. Ben taşırarak boyayacağım şimdi. Çünkü zaten bunları çıkartacağız arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şu biraz küçük oldu. Lütfen küçükse sizinki de büyük yapar mısınız? Çünkü o yanlış. Evet böyle. Böyle iyice boyayalım. Hı. Tamam. Şimdi kesmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, biraz bunun da üstünden geçtim. Şimdi kesiyoruz. Ben kesip geliyorum. Arkadaşlar hatta şu çizgilerinden kesmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları böyle kestim. Şimdilik bir tane bu yapıştırıcımızı alalım. Ucunu açalım ve şöyle yapıştırıcımızı sürelim. Ah, aman. Dikkat edin arkadaşlar bazen. Şöyle elinizde yapıştırıcı sürüp hop buraya yapıştıralım. Ah, bah. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu alalım ve azıcık bakın arkadaşlar ucundan şöyle ucuna böyle sürelim. Şöyle ucundan şöyle ama heh, böyle ucundan böyle yapıştıralım. Şimdi bunu da alalım. Ve şöyle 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 yapalım. Evet. Bunu da yapıştıralım. Arkadaşlar ben biraz acele ettiğim için arkasını boyayamadım. İsterseniz siz boyayabilirsiniz. Evet. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videolar yorumlara açıksa yazabilirsiniz. Evet. Hepinizi seviyorum. Etkinlik saatinde bir daha görüşürüz. Evet arkadaşlar, bizim kağıdımız. Kanalımızın ismi yazıyordur. Lütfen tik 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 abone olun. Evet. Diding.